Merhabalar. Derbi sonrasındayız. Daha önce iki video attım. Derbiden e, iki gün önce attığım bir video var. Derbiye bir saat kala bir video var. Bu da son video derbiyle ilgili. Şimdi birinci videoda ne dedik? Okan Buruk'un Mertens aşkı <laughs> olmazsa, yani Mertens on bir ile başlamazsa oyuna tutunur, istediğini alır dedik. Mertens'le başlarsa da Fenerbahçe dedik, üç adım önde olur dedik. Bir adım bile, bir adımdan bile fazla önde olur dedik. Aynen de e, Okan Buruk inadını kırdı. Sezon başından beri Mertens'i her maçta ilk on birde düşündüğü oyuncusunu kenara aldı. Doğru bir hocalık yaptı. Akıllıca bir iş, iş yaptı. Orta sahayı Mertens olsaydı Fenerbahçe'ye teslim edecekti. Fakat o işi yapmadı. Dirençli bir orta sahayla kalabalık oyunu kilitledi. Bize de rezil bir derbi seyrettirdi ama önemli olan hedef. Zaten maçtan önce de e, ikili avarajlardan falan bahsediyordu. Kazanmak için çıkacağız diye mecburen diyor. Derbi maçını her şartta kazanmak için çıkar, çıkacağını söyler bütün takımlar ama asıl iç, e, söylemediği içinde tuttu. Maçın bu şekilde bitmesini istemekti. Normal mi? Normal, doğaldır. Karşısında iki yüz elli üç yüz milyon euro bir kulüp var, takım var. İçeride de oynasanız altı puan öndesiniz. Ve istediğini aldı. Sezon sonuna kadar ki maçlarında Galatasaray'ın üç tane beraberlik yakalasa, yani hiç yenilmeden üç beraberlik yakaladığı an Fenerbahçe yine şampiyon olamıyor. Galatasaray şampiyon avarajda. dört beraberliği olursa, bu arada da Fenerbahçe her maçını kazanacak ve öyle şampiyon olacak. Bu iş bana göre bitti. Hoca iyi bir taktiksel iş çıkardı. Okan Buruk'un Avrupa karnesi çok kötü. Fakat ligde bu işin kralı benim diyor adam. Doğru yaptı. İlk videoda Mertens'i konuşmuştuk. İkinci videoda ilk on birler açıklandıktan sonra kadroda görmeyince ben dedim ki maç dengede geçecek. Ortada geçecek. İnşallah güzel bir, bir maç olur dedim ama olmadı. Ortada geçti. Rezil bir derbi. Hakem iyiydi. Yani birkaç hata vardı ama iyiydi. Yani kenar yönetimlerine hiç taviz vermedi. Kartları bastı gitti adam. Avrupalı. Zaten üst düzey bir hakem.
Ee, yani iki tane yorumum vardı. Biri Mertens'li kadro, bir de Mertens'li kadro Galatasaray açısından. Fener'i de konuşacağız şimdi de. Doğruyu seçerek ligi bitirdi. Yenilseydi de yine bitirirdi bana göre de ama daha iyi oldu böyle. Yenilmedi en azından rakibine. Fenerbahçe'ye gelince Fenerbahçe çok iyi oyuncular aldı devre arasında. Savunmada Skriniar, Kostic, Amrabat'ı da sezonun başı gibi düşünebiliriz. Talisca. Ya sen bu adamlarla e, Talisca'yı özellikle madem şampiyonluk maçında çok fazla bir süre vermeyeceksin. Son sekiz on dakika süre vereceksin. Niye bu kadar para verip alıyorsun? Yani ligi zaten yani yarım sezon maliyet yükledin kulübe. Yani Fenerbahçe yönetimi sürekli hata yapıyor. Hata sayısı fazla. Galatasaray'ın da çok var ama Fener'in daha fazla. Bu iş yolda en az hata yapan bu işi götürür. Beşiktaş'ın daha fazla hataları olduğu için Beşiktaş o yüzden koptu. İsmail Hoca'nın peşine Mourinho'nun gelmesi, Mourinho'nun Türkiye'ye alışması, hala alışamadı adam. <laughs> Yani Avrupa'da çok işler yapacaktır Fenerbahçe kadrosu ama Rangers eleyecek diye düşünüyorum. Moral bozukluğunu yıkarsa kısa bir zamanda yener. Ama aynı yani Galatasaray maçı sonrasındaki gibi dipte bir moralle çıkarsa işi zor. Asıl gücünü sahaya yansıtırsa Rangers'ı eler yani Fenerbahçe. Asıl gücü de doğru kadro. Talisca'yı acilen oynatması lazım. Szymański diye bir adam var. Sezon başından beri sadece koşuyor. Tamam koşuyor ama güçsüz. Şut çekemiyor, <laughs> uzun pas atamıyor, top kontrolü çok kötü, yanındaki adama bile atamıyor. Birçok top kaybediyor. Boştaki arkadaşını görmüyor. Nasıl orta saha oyuncususun sen ya? Yani çok kötü bir durumda. Çok formsuz. E, Çağlar çok top kazandı maçta. Kazandığı topu gidiyor basit bir şekilde Galatasaraylı oyuncunun önüne atıyor ya. Ya sen kafanı kaldırsana kardeşim. Samet niye gitti bu takımdan? O da top kazanıyordu, top kesiyordu ama gidiyordu. <laughs> Yani attığı yere bakmadan pas atıyor. Kalecinin nerede olduğuna bakmadan geri pas atıyor. Yani şeyden bahsediyorum. E, Samet'ten. Milli takımda yaptığı, Fenerbahçe'de de yaptığı. Atletik Bilbao maçı var. Fener'in Trabzon maçı var. Milli takımın maçı var. Portekiz'le oynanan yerde. O, o zaten bir komedi. Yani kamera bile yakalayamadı golü. Baktık bu meşhur farklı yenildiğimiz maçta. Orta sahada Portekizli oyuncular seviniyor durup dururken. Görünce anladık yani kendi kalemize gol attığımızı.
Yani böyle adamlarla biraz büyük takımsan savunma özelliğinin yanında hücuma da destek vereceğin arka-, ar-, e, arkadaşlarını güçlendireceğin bir futbolcu olman lazım. Aynı şekilde hücum oyuncularının da savunmaya ve orta saha, savunmaya demeyeyim hadi de duran toplar hariç orta sahaya yardım edecek oyuncular olması lazım ya. Yani Ronaldo bile savunmada pozisyonuna geliyor. Kayarak bir müdahalesini göremezsin ama yani pozisyonuna geliyor. Messi pozisyonuna geliyor ya. Yani rakibin topun arkasına geçiyor. Orada duruyor. Bir, bir alanı kontrol etmiş oluyor. Yani böyle adamlar lazım sana yani. Şu manada Messi, Ronaldo gibi adamı bulamaz, alamaz. Öyle bir güç yok da takımı rahatlatacak yapıda oyuncular lazım. Fener'e, Beşiktaş'a, Galatasaray'a büyük işler yapmak isteyen takımlara. Öyle tek yönlü veya iki yönlü oyuncuların dönemi bitti. Onlarla bu iş olmaz. Yaşı da artık otuz yaşının altında adamlar olması lazım. otuz bile çok yani. yirmi yedi, yirmi altının. Yani görüyorsunuz Fenerbahçe'nin savunmaya aldığı yeni adamı, yani yaşı genç, genç değil orta yaşlı. Veya Galatasaray Davinson Sanchez'i görüyorsunuz yirmi altı yirmi yedi, Torreira falan, bunlar otuz iki yaşında bu futbolu mu oynayacak sanki? Mümkün mü? Değil işte. otuz ikinin üstündekiler belli. Tadic, Mertens falan gibi adamlar dökülüyor yani. Kondisyon olarak. E, Tadic çok çalışıyor yani mesela. Adam ağırlık salonundan çıkmıyor ama yok yani. Her insan biyolojik olarak yaşlanacak. Bu uzun lafın kısası, daha da fazla uzatmayacağım. Derbi futbol olarak hüsran. Galatasaray'ın istediği oldu. Mertens'siz oynadığı için bana göre, hani sonradan girdiği süreyi saymıyorum. Maçı kazandı. Şey, berabere kaldı. İstediğini kazandı. İstediğini aldı. Ve ligi bitirdi. Okan Hoca'yı tebrik etmek lazım. Te- tebrik etmeyeceğim tek yönü böyle saçma sapan açıklamalar yapması. Mourinho'yu tanıyorsunuz zaten. Bu adamın dili sivri. Buna cevap vermek falan. İşte yabancı hakem istemiyoruz. Yani böyle şeylere gerek yok yani. Sen uyacaksın ya. Takımın güçlü yani. üç yüz milyon euro takımsın ya. iki yüz elli üç yüz milyon takımsın. Hakemler karşı taraftan yana oynasa bile, yani onlardan yana olsa bile hem hakemi hem rakibini yener, yenecek bütçem var. Tabii aynı değerde bütçeli takımlarla oynayacağım maçlardan kastetmiyorum. Yani gidiyor en basit lig maçında bile, yani elli milyon euro etmeyecek takımlarla oynayacağı maçta bile hakemlerle ilgili bizim Türkiye'de Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş şikayetçi diyorlar. Ya kardeşim senin golcün golü atamıyorsa atacak yani bu adam. Yani net pozisyonları bahsediyorum. Zor pozisyon at-, atamayabilir. Orta zorluğu da atamıyor. Mesela çaprazlar falan zordur. Kaleciyle karşı karşıya bile gelsen, kalsan çaprazlardan gol atmak zordur ama orta ortadan Kaleyi karşıdan gören ceza alanında bu pozisyonu atacaksın. Yani Osimhen bile çoğu zaman atamıyor. Yani at, atamayıp da puan kaybedersen hakemin de orada yaptığı bir hatadan da dolayı olsa, bir yanlış kararından da dolayı olsa puan kaybediyorsan maç içinde hakemin hatası bir olur, iki olur. Sen on tane pozisyona gireceksin ya. elli milyon, otuz milyonluk bütçeli takımlara karşı. Yani Fener'le Galatasaray, Beşiktaş birbiriyle oynadığı maçlarda tamam, o zaman hakemin en ufak bir hatası bütün maçın kaderini değiştirir. Ama böyle bir e, olay yok. Yani bir, bir hakem hatalarının bilinçli yapıldığına dair Türkiye'de bir kanı oluştu. Çok üzülüyorum yani, öyle bir şey yok. Galatasaray camiasına şampiyonluk hayırlı olsun. Fenerbahçe'de artık yönetim mi gider? Kim gider? Yazık günah. Ülkenin paralarına yazık. Yani Galatasaray'ın da verdiği, aldığı transferler bana göre çok kötü. Geleceği yok. Bu adamlarla bu, bu ülkede para kazanıyorlar. Yani bu adamlar ülkemizde para kazanıyorlar. Yanlış işler. Bir dahaki derbide görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.